Canlarım nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Yeni katılan arkadaşlarım, kanalıma yeni katılan arkadaşlarım hepiniz hoş geldiniz. Burada büyük bir aile olduk ve izlendikçe daha çok video çekesim geliyor. Sizlerle daha çok olmak istiyorum arkadaşlar. Bugün sizlere aklımdaki kişi bakımı yapmak istiyorum. İstek üzerine burçların arasına böyle bazen genel bakım, bazen aşk bakımları atıyoruz zaten sıkça. Hani böyle beklemeyelim diye herkese hitap etmek için. Şimdi hayatınızda kim varsa bu kişiye niyet alın. Eşiniz de olabilir, aklınızdaki kişi de olabilir bekarsanız da. Ben de kanalımın abonelerine niyetlerimi alıyorum. Bir bakalım duygu ve düşüncesi nedir? Küs de olabilirsin, beraberlik devam da ediyor olabilir. Fark etmez benim için. Niyetinizi alın kişiye. Evet, çok temiz. Duygular diyor bakın. Bu sıralar aşk anlamında hareketlenme var arkadaşlar. Çoğunuzda yani. Hangi burçtan olursanız gerçekten fark etmiyor. Bu sıralar duygusallık olacak yani sizin sevdiğiniz insanla ya da eşinizle aranızda. Burada anlaşamadığınız konular olabilir. Yok değil yani hani uyumsuzluk da olabilir. Bazen zıtlaşıyor da olabilirsiniz ama bu beraberliğinizin sevgisinden ve bu insanın seni çok düşünmesinden, bazen böyle çevre etkileri de var. Biraz da çevreden de etkilendiğinde görüyorum bu insanı ama sana çok değer verdiğini aklından çıkarma. Seni seviyor. Fakat bazen böyle sorunları, sıkıntıları olduğunda arkasına dönüyor. Ne yaptığını bilemiyor gibi. Ya da sen bunlara müsaade ettiysen, vaktinde zamanında bu insan böyle yaptıkça sen üzerine düştüysen arkadaşım, bu buna da alışmış olabilir. Bazen kırıldığınızda davranışa dökün. Dile getirmekten daha çok etki alırsınız. Hani davranışa dökün kırgınlığınızı. Baktınız konuşmayla bir yol alamıyorsunuz. Çünkü bu insan belki hep aynı şeye alışmış olabilir. Bakımda çünkü diyor ki yani bana gösterilen yani bu insan seni çok sevdiği halde seni bir o kadar da kırabiliyor. Çünkü bazı şeylere sen müsaade etmişsin ve bu kişi buna alışmış. Senin ilgine, sevgine ya da işte sorunları oldukça fedakar olmana biraz alışmış arkadaşım ve sanki ya da bunu sorun ettiğini anlamıyor. Bir şeylerin ciddiyetinde değil ama gerçekten seni sevdiğini ben çok net görüyorum arkadaşım. Bunu sana gösteremiyor olabilir, sana hissettiremiyor olabilir ama seviyor seni. Evet, beraber bir yerlere gideceksiniz. Bir planlar yapılıyor burada baş başa kalmak için, vakit geçirmek için. Kiminizin Bu gelişmeleri yaşayacağını görüyorum. Ama küslükler de çok. Beni dinleyenlerin arasında yeni kopmalar, yeni dağılmalar olmuş. Bekliyorsun, bekleme enerjisindesin. Aklındaki kişi de bekliyor. İşte alışmış buna. Bu sefer farklı bir şey yap arkadaşım. Hiçbir adım atma. Eğer ki hep sen adım atan tarafsan, kırgınlıkta, hep sen böyle bir şeyleri düzeltmeye çalışan tarafsan, hep senden olmasın. Bu sefer de farklı ol bakalım. Ne olacak? Bir gör bakalım. Çünkü bu insanın senden adım alamayınca daha çok seni merak edeceğini, sana bir şeyler yapmak isteyeceğini, çaba vereceğini görüyorum. Ama sen buna fırsat vermiyorsun sanki ve o da buna alışmış. Sen sevdiğinden yapıyorsundur arkadaşım ama ne diyor bakın? Dengeye getir. Beraberliği dengeye getir. Sonrasında hep senin yaptığın şey sana ağır gelebilir. Sonra farklı düşünebilirsin. Hep ben yapıyorum deyip artık yorulabilirsin. Yıpranabilirsin. Bu belli bir süre iyidir arkadaşım ama daha sonrasında hoşuna gitmeyebilir. Karşındaki insana fırsat vermeliymişsin. Bakın bana bunu gösteriyor ve seni yönlendiriyor. Yani fırsat ver karşındakine, bir bak diyor. Senin de duygulara ihtiyacın var, ilgiye, sevgiye ihtiyacın var. Hep sen gösterme arkadaşım. Eğer ki benim dediğimi sen yapıyorsan bu sefer yapma en azından. Evet, ben de sana vesile oluyorum. Beni yeni dinleyen arkadaşım. Hepinize geçerli bakımlarım ama yeni kanalıma katılanlar için söylüyorum. Biraz dengeyi kurmak lazım beraberliklerde. Neyi karşı taraf yapamıyorsa sen yapıyorsan bu alışkanlık haline gelir ve karşındaki insan nasıl olsa bunu sorun etmiyor deyip sana rahat davranır arkadaşım ve kırıldığını bile belki göremiyor olabilir. Ya da buna alıştırdın. Üstüne düşme. Çok fazla düşme. Sana nasıl davranıyorsa aynı karşılığı ver ki denge oluşsun. Evet, kiminizin aileyle alakalı bir sorunu var. Ailesel bir problem yaşandığını görüyorum. Yani ya senin ailen ya aklındaki kişinin ailesinde bir sıkıntı olabilir arkadaşım. Belki istemiyorlar ya da istemeyen birileri var. Bunu sana yansıtamıyor da olabilir hayatındaki kişi. Ama arka planda bilmiyorsan böyle bir durumlar da var. Hani bununla da uğraşıyor gibi sevdiğiniz insan. Bazen hatta kafası da karışıyor gibi. Evet, evliysen, eşin için dinliyorsan da demek ki kafa karışıklığı yapanlar var ailesinden. Hani böyle anlamalısın. Ama neticede seni seviyor, sana değer veriyor. Senin bazen keskin durman lazım ki senin ne yapıp ne yapamayacağını da bu insan az çok kestirsin arkadaşım ki Ya da kendine böyle bir bunu yapmalısın. Yani üzülüyorsun demek ki. Bazen içine kapandığını görüyorum. Beni arayacak mı diye soruyorsan bana arkadaşım, kırgınlık, küslük varsa evet diyor bakın bak. Beni dinleyen kim varsa ve hangi burçtansan beni dinleyen. Çünkü bu bakımım hepinize geçerli. Kimin için niyet aldıysanız. Yani arayacak diyor. Seni kırdıysa, üzdüyse pişman mı diye bana soruyorsan evet diyor bakın. Pişmanlığa daha da çok girecekmiş. Yeter ki fırsatı ver ona. Eninde sonunda arayacak ve seni birisiyle konuşuyormuş bu insan. Yani seni bir arkadaşıyla ya da ailesinden birisi biliyorsa o kişiyle görüşüyormuş ve fikir almak istiyormuş. Yol arayışındaymış yani nasıl geleceğine dair. Başta kendini hep haklı görmüş küslüklerde bu insan, küsseniz yani karşınızdaki insan, eşinse eşin, ayrıysan yani ayrılık aşamasındaysan, bekarsan da aklındaki kişi diye. Küssen bu dediğim sana geçerli. Başta böyle her şey iyi gelmiş ama daha sonra zaman geçtikçe eğer ki sen de sessizleştiysen bu durum ona artık sorun haline gelmiş. Yani mutlu olamadığını fark etmiş ya da senin eksikliğini artık iyice anlamış bu insan. Sorgulamaya girmiş kendini ve hatalarıyla yüzleşiyor şu an. Ona bu zamanı ver. Adım ne zaman atar diye soruyorsan yakın bir süreç hissediyorum arkadaşım. Yakında. Yakın, çok yakın. Her an her şey olabilir. Hatta kiminizin çok çabuk olacak. Kiminizin biraz daha zamanı var. Ama ne zaman gelirse bil ki kendini iyice sorgulamış olacak. Bahaneyle de gelebilir. Ki barışmak istiyorsan da onu dinle arkadaşım. Gurur, ego yapmamaya çalışmalısın. Ki dinle ki hem ifade etsin kendini, pardon, hem de içindekileri anlatsın sana. Sen anlat ya da. Evet, seviyor seni diyor bakın, sana değer veriyor. Şimdi güzel giden beraberlikler var. Beraberlikler var. Aile tanışmaları da olmuş. Böyle bir isimler konulacak. Söz, nişan ya da bu doğrultuda ilerliyorsunuz. Çok güzel. Şimdi sorunlar da çıkacak arkadaşım. Ufak tefek her şey toz pembe olmaz. Çünkü farklı bakış açıları var. Bir evin içinde bile yaşadığımız ailemizde bazen anlaşamıyoruz. Farklı farklı bakış açılarımız oluyor, sorunlarımız oluyor. Ama bunu iki gencin yani sizlerin aklınızdaki kişiyle bunu bir orta yolunu bularak ilerleyeceğinizi görüyorum. Yani sorunları büyütmeden. Yani sen kendi ailene, aklındaki kişi kendi ailesine bir takım bir dengeleri getireceksiniz gibi. Sevgi daha ağır basacak çünkü.
Evet, yeni tanışanlar da var tabii ki. Yeni tanışanlar için güzel bir süreç. Ama ne diyorum ben? Karşındaki insan sana bir anda geliyorsa, böyle hızlı hızlı gelişmeler oluyor ve bu seni korkutuyorsa hislerin sana bunu böyle gösteriyor demek. Ağır ağır gitmelisin. Yani biraz daha tanımaya çalışmalısın. Kendini kaptırmadan demek istiyor sana. Karşındaki insan kaderinde olabilir. Öyle gözüküyor bak. Kiminizin ilerleyen beraberlikleri olacak ama bu tanıma süreci ne için? Eksimizi artımızı görmek için. Karşımızdaki insan uyumlu mu bize, bunu görmeniz için. Bazı şeyleri de görmemezlikten gelmeyin. Sırf karşınızdakini istiyorsunuz diye. Eksileri de görün, artıları da. Hani hayatınızdaki insan olacak, ilerleyeceksiniz, yeni başlangıçlar olacak ve size iyi gelecek. Fakat bakımın uyarısı şu sana, yeni tanışanlar için: tanı, iyice tanı, öyle içini dök. Ya da dengeye getirerek ilerle. Yani bu aşamada belki de karşındaki insan yanlış. Aralarda tabii ki istisnalar olacaktır. Hepinize aynı şey geçerli olmayacaktır ama gerçekten burada yeni tanışmalarda ilerleme olacak. Ama bunu yaşayarak görmeni istiyorum. Hissederek anlamanı istiyorum ve hislerin seni yanıltmayacak. Evet arkadaşım, yol mesafesi var. Yol mesafesi ya böyle tanıştınız sevdiğiniz insanla ya da sevdiğin insan senin bir yol yapabilir. Sen de yapabilirsin. Aranıza bir yol mesafesi girecek. Ama bu size iyi gelecek. Daha özlem artacak gibi gözüküyor. Karşılıklı baş başa yemek ortamlarınızı görüyorum. Bu insanla baş başa bir ortamlarınız var. Günleri çok yakın çıkmış. İki taraf da birbirine temiz. Şimdi baskın karakter çok olmayın arkadaşlar. Sen de kıskansın, karşındaki de kıskanç. Bu sefer savaş halinde olursunuz ve sevgiyi yaşayamazsınız. Bir şeyleri ego yapmayın, gurur yapmayın. Hoşunuza gitmeyen şeyleri tatlı dille söylemeye çalışın ki her şey iyi, iyi ve yolunda gitsin arkadaşım. Çünkü burada o konuda uyarılıyorsunuz. Ve dillendirmeyin. Beraberliklerinizi üçüncü kişilere, özellikle çok anlaştığımız, sevdiğimiz insanlara çok dillendirmeyelim. Enerji değişiyor canlarım. Bu sefer ne oluyor? Evliliklerde ya da aklındaki kişide sorun sıkıntılar oluyor. Bir engeller çıkıyor. Çok güzel beraberlik, çok güzel giden beraberlik bir bakmışsın bozuluyor. Ne için? Nazar. Karşındaki insan iyi niyetli olabilir. Bazen de kıskanç insanlar da var. Bunları da göremiyoruz. Bir de onları katın işin içine. Ne oluyor bu sefer? Nazardan yüzünüz gülmüyor. Bir bakmışsınız bir sürü sorun içerisindesiniz.
Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Üçüncü kişi enerjilerini ne yapıyoruz? Yüzeysel anlatıyoruz. Detaylı bilgiler vermiyoruz. Mutluluğumuzu herkesin görmesine gerek yok. Umarım anlaşılmışımdır. Bakımda ne göründüyse sizlere yansıttım canlarım. Mutlu olmanızı istediğim için gerçekten sizleri ailem gibi görüyorum ve her gün sizlerle olmak istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Gülşen'in gözünde Instagram hesabımı takip ederseniz çok mutlu olurum. Orada da müşteri memnuniyetlerini paylaşıyorum. Ve videomun altında teşekkürler butonu var. Oradan da yardım ederseniz mutlu olurum. Teşekkürler butonuna basarak. Hoşça kalın.